10 Temmuz 1915. Diyarbakır'ın Şark ilçesine bağlı Hızır İlyas köyünde Ermeni çetelerce katledilen Türkler. 10 Temmuz 1915. Diyarbakır'ın Lice ilçesinde elleri ve ayakları bağlanarak katledilen Türk askerleri. İzmit'in Kollar köyünde balta ile katledilen Türkler. Kars'ın Subatan köyünde Ermeniler tarafından katledilen çocuklar, kadınlar ve annelerinin karnı yarılmak suretiyle rahimlerinden çıkarılan bebekler. Katledilen Türk erkekleri. Kars'ta birbirine bağlanarak öldürülen Türk askerleri. Ermeni mahallesinde bir evde hapsedilerek yakılan Türkler. Doğu Anadolu bölgesindeki toplu mezarlardan çıkarılan Ermeniler tarafından katledilmiş Türkler. Erzincan'da su kuyusuna atılarak katledilen Mehmet Ağa. Kasığından ve bacağından yaralanmış küçük bir Türk çocuğu. Erzincan'ın Vaganir köyünde bir bahçede katledilmiş Türkler. Erzurum'da Türklerin içine doldurulup yakıldığı konak. Erzurum civarında Alvar köyünde Ermeniler tarafından yaralanan anne ve çocukları. Erzincan'da Harbiye Kışlası'yla geçit yolu üzerinde katledilen çocuklar. Hasankale'de Ermeniler tarafından yaralanan Türkler. Karnında ateş yakılmak ve yüzleri kesilmek suretiyle öldürülen Türkler. Bayburt'ta yakılan Türkler. Kars'ta ayakları başlarına bağlanarak katledilen Türkler. 12 Şubat 1918 Erzincan'da bir kız çocuğuyla katledilmiş kadın ve komşusu. Ermeniler tarafından başları kesilmek suretiyle katledilmiş iki Türk. 13 Şubat 1918 Erzincan'da Hacı Müştak Efendi'nin evinde katledilen çocuklar ve aile bireyleri. Yakılıp yıkılmış bir köy ve cami. 10 Şubat 1918 Ermeniler tarafından kuyulara atılmış, vücutlarının muhtelif yerleri baltalarla parçalanmış Türkler. Erzurum'da Türklerin katli. Erzurum ve civarında Alaca köyünde Ermeniler tarafından muhtelif binalara doldurulup benzin dökülerek yakılan ahaliden geri kalanlar. Bir fırın. Adana Kozan'da Türklerin ve hatta bebeklerin canlı canlı yakıldığı 3 fırından biri. Vahşetin boyutunu tarif etmek imkansız. Görgü tanıklarının anlattığına göre yanan insanların yağları sokaklara taşıp akmış.
Osmanlı arşivleri 1910-1922 yılları arasında 523 bin Türk'ün Ermeni çeteleri tarafından öldürüldüğünü belirtir. Ermeni suikast komiteleri ilerleyen yıllarda çok sayıda Türk yetkiliyi de öldürdü. Talat Paşa, Cemal Paşa, Said Halim Paşa, Cemal Azmi Bey ve çok sayıda büyükelçi, konsolos ya da elçilik görevlisi. Şimdi batıya gidelim. 15 Mayıs 1919'da başlayan Yunan işgali ile beraber Türklere ve Müslümanlara yönelik etnik temizlik ve yağma da başladı. Justin McCarthy'ye göre Kurtuluş Savaşı boyunca 640 bin Türk sivil Yunan ordusu tarafından öldürüldü. Mayıs 1921'de Menemen katliamında Yunan askerleri sistematik bir şekilde binlerce sivili katletti, 27 köyü yaktı. 24 Haziran 1921'de İzmit katliamında 300'den fazla sivil öldürüldü. 19 Şubat 1922 günü Aydın'ın Karatepe köyünde bir katliam yaşandı. Köylüler korkudan camilere sığınınca Yunan askerleri hamile kadınlar, bebekler, çocuklar ve yaşlılar da dahil olmak üzere neredeyse halkın tamamını katletti. Daha sonra camiler benzinle yakılarak ateşe verildi. Yunan askerlerince başlatılan Alaşehir yangınında 2400 kişi yanarak 600 kişi Yunan askerleri tarafından vurularak veya süngülenerek öldü. Yunan işgalinden önce 38 bin nüfusu olan Alaşehir'in nüfusu 5 Eylül 1922'de Türk ordusu tarafından kurtarılınca sadece 5-6 bin kadardı. Yangından kaçmayı başaran ancak daha sonra bulunan 300 Türk kadını bir makineli tüfek bölüğü tarafından idam edildi. 80 tanesi dağlara kaçmayı başararak hayatta kaldı. Olaylara dair hazırlanan bir müttefik raporunda 72 kadının diri diri ateşe atılıp 52'sinin öldüğü ve yangın külleri üzerinde şarkı söyleyerek oyun oynayan, aklını kaybetmiş 14 kız görüldüğü bilgisi verildi. Manamak tren istasyonuna sığınmış 300 Türk çocuksa Yunan askerleri tarafından kurşuna dizildi. O gün Alaşehir'in sarp yollarında inerken güneş doğmuştu. Şehir adeta bir kül yığını gibi yanık sahalarla doluydu. Ne Yunanlılar ne de biz ölülerimizi gömmeye vakit bulamamıştık. Halk darmadağınık, kadınlar aklını kaybetmiş, cehennem dünyaya gelmiş gibi. Bu şehri daima insan eti kokusu gelen bir fırın gibi hatırlarım. Halkın bir kısmı bilhassa kadınlar Yunan ordusu tarafından sürüklenip götürülmüştü. Anlattıkları çok korkunçtu. Annelerinin cesedini kül yığınından çıkarmak için didinen iki çocuğa subaylar yardım ediyordu. 5 Eylül 1922'de Salihli Yunan ordusu tarafından ateşe verildi. Şehirdeki binaların %65'i yok oldu ve en az 76 kişi yanarak öldü. Ayrıca 100 kız tecavüz etmek için kaçırıldı.
Atlarımıza binerek hareket ettik. Kavrulmuş insan eti kokularından uzaklaşıncaya kadar sükun bulamadım. Saat 4'te uzaktan Salihli görünüyor. Salihli'nin 8.000 binasından yalnız birkaç yüzü kalmıştı. Manisa'da öyle. 18.000 binadan 500'ü yanmamış. Nif'e gitmek üzere yoldayız. Hepimizin kül maskeli yüzümüz, gözlerimiz birbirine benziyor. Nihayet sabahleyin saat 4'te Nif'teydik. İlk defa atımın yorgunluktan yürüyemez hale geldiğini gördüm. Ben de o gece orada çizmelerim ve mahmuzlarımla nasıl uyuyabildiğimi hala şaşarım. 1922 Manisa yangını boyunca 3500 kişi yanarak ölürken 855 kişi Yunan askerleri tarafından vurularak öldürüldü. Ayrıca Türk kaynaklarına göre 300 kız tecavüz edilmek için kaçırıldı. Manisa neredeyse tamamen yangında silindi. 15 cami, 2 hamam, 2278 dükkan, 19 otel, 26 villa imha edildi. Partimiz tarafından ziyaret edilen iç şehirlerin imhası Rumlar tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu şehirlerin yakılması ne düzensiz ne de aralıklı ne de kaza değildi. Ama iyi planlanmış ve iyice düzenlenmişti. Fiziksel şiddet uygulandığının birçok örnekleri vardı. Tam rakamlar elde etmek imkansız. Fakat yaşanan olayların çoğu kasıtlı ve nedensiz. Yunanlar tarafından bu dört şehirde işlenen zulümler güvenli bir şekilde binlerle tahmin ediliyor. Bunlar böyle tür vahşetin her üç olağan tipi, yani cinayet, işkence ve tecavüzden oluşuyordu. Bizim ordumuz İzmir'e girince evime döndüm. Bahçede iki kadının ölüsünü buldum. Bir tanesi gebe, karnı süngüyle delinmiş. Ama ben gene de Rumların linç edilmesine tahammül edemiyorum. Zulüm bize yakışmaz. Bu küçük kızın adı Hayriye. Yunan işgali sırasında tecavüze uğradı ve ardından ağzında el bombası patlatıldı. Yalova'nın köyleri de en vahşi saldırılara sahne oldu. Osmanlı kaynaklarına göre 9100 kişi hayatını kaybetti. Bu 9 yaşındaki küçük çocuk Durmuş, Yalova'da saldırıya uğradı ve eli kesildi. 7 yaşındaki Hasan, Yalova'nın Kapaklı köyünde Yunan askerleri tarafından vurulduktan sonra hayatını kaybetti. Hatice Hanım, Yunan askerlerinin tecavüzü sonrası aklını yitirdi. Bölgede inceleme heyetinde bulunan The Manchester Guardian muhabiri Arnold Toynbee şunları yazdı. Belirgin ve düzenli bir yöntemle köylerin imhası takip edilmiş görünüyor. Türk köylerini ve Müslüman nüfusu imha etmek için sistematik bir plan var. Bu plan Yunan talimatları altında Rum ve Ermeni çeteleri tarafından yürütülmektedir ve hatta bazen düzenli Yunan birliklerinin yardımıyla. Ve tabii 13 Eylül 1922 günü Basmane'de başlayan ve 4 gün süren Büyük İzmir yangını. İzmir Amerikan Koleji Müdürü Alexander McLachlan, görgü tanığı sıfatıyla 25 Eylül 1922 günü İngiliz The Times gazetesinde yayınlanan şu açıklamaları yaptı. Yunanların Mayıs 1919'da Türkleri katlettiği gibi Türkler Yunanları katletmediler. Yaptıkları en kötü şey Yunanların zamanında Türk askerlerini Zito Venizelos diye bağırmaya zorlamış olmalarına mukabelen esir aldıkları Yunan askerlerini yaşasın Mustafa Kemal diye bağırtmak oldu.
Türk askerleri şehirde asayişin tam olarak temin edilemediği ilk saatlerde koleji korudular. Türklerin kontrol altına almak için bütün çabayı gösterdikleri 3 günlük yangın boyunca Yunan ve Ermeni mahallelerinde geniş bir alan tahrip oldu ve 200 bin kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. Yangında Amerikan Kız Koleji de yandı. McLachlan'ın yangının kökenleri hakkında yaptığı araştırma, Türk üniformaları giymiş Ermeni teröristlerin şehri ateşe verdiği sonucunu ortaya koydu. Teröristler Batı ülkelerinin bir müdahalesini sağlamayı denemişlerdi. Nisan 1876'da patlak veren Bulgar isyanının başlangıcında yüzlerce Türk öldürüldü. Onlar vahşice Müslüman Türklere saldırdı ve katletmeye başladılar. Kötü silahlandırılan dağınık isyancılar yeni yazılan yurtsever şarkıları söylemekten ve çoğunluğu barışçı olan Müslüman komşularını kesmekten başka fazla bir şey yapmadılar. 93 Harbi sırasında kayıplar çok daha fazlaydı. Dennis Hapchik ve Justin McCarthy 260 bin kişinin kaybolduğu ve 500 bin kişinin mülteci olduğunu işaret eder. Kemal Karpat ise 300 bin kişinin öldürüldüğü ve 1-1,5 milyon kişinin göçe zorlandığını ileri sürer. Bir Amerikan kaynağı ise savaş sırasında 400 bin Türk'ün katledildiğini ve 1 milyon Türk'ün göç etmek zorunda kaldığını yazar. 8 Ekim 1912, 30 Mayıs 1913 tarihleri arasında Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan ve Karadağ Krallığı'ndan oluşan Balkan Birliği, Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlardaki topraklarının çoğunu ele geçirdi. Arnavutluk da bağımsızlığını kazandı. Balkan Savaşları sırasında Bulgarlar, Yunanlar ve Ermenilerin Türklere ve Müslümanlara karşı yaptığı katliamlar 1912 Carnegie Endowment raporunda ayrıntılı olarak anlatılıyor. Dennis Hapchik, Balkan Savaşları'nın sonucu yaklaşık 1,5 milyon Türk ve Müslümanın öldüğünü ve 400 bininin mülteci olduğunu tahmin ediyor. Bu arada 1984-89 arasında Bulgaristan'da 1500'e yakın Türk öldürüldü. 1989'da Bulgaristan'daki komünist rejim Türk azınlığa yönelik asimilasyon politikalarını sertleştirince kimliklerini korumak isteyen yaklaşık 360 bin Türk Büyük Gezi adı verilen bir hareketle Türkiye'ye göç etti. Mora'da oturan Türk ve Arnavut nüfusu özellikle Yunan askerlerinin egemen olduğu bölgelerde katliamlara uğradı. Tarihçiler bu süreçte Yarımada'da genellikle bölgedeki papazların tavsiyesiyle toplamda 20 binden fazla Müslümanın öldürüldüğünü belirtse de sadece Tripoliçe katliamında 35 bin kişinin öldürüldüğüne ilişkin tahminler vardır.
Türk çocuklar minarelere çıkarılıp oradan aşağı atılmışlardır. William Ogden Niles'ın bu isyanlar sırasında tuttuğu kayıtlara göre Patras kentinin Türk halkı da küçük bir azınlık dışında tamamen öldürüldü. Ağustos 1821'de Monemvasia kasabasının Türk sakinleri uzun süren kuşatma sonucu açlıkla karşı karşıya kaldı ve cesetleri yemeyi denediler. Bu sırada Yunanlar kasabanın surlarının dışında denizde ele geçirilmiş olan 60 erkek ve kadını öldürdü. Daha sonra Yunanlar Türkleri Anadolu'ya götüreceklerini söyledi ve kapılar açıldı. Fakat Yunanlar kasabayı yağmaladı ve pek çok Türk'ü öldürdü. İlerleyen günlerde kasabadan 500 kadar Türk'ü bir gemiye bindirip Anadolu açıklarında ıssız bir adaya bıraktılar. Burada da açlıkla karşı karşıya kalan Türklerden hayatta kalanlar bir Fransız tüccar tarafından kurtarıldı. Mora'daki soykırım ancak öldürecek başka Türk kalmadığında sona erdi. 23 Eylül 1821 Tripoliçe katliamı, Mora isyanı sırasında bölgede Türklere karşı yapılan katliamların en büyüğüydü. Katliamdan sadece köle olarak anılan bazı kadınlar ve fidye için tutulan bazı tanınmış Türkler kurtulabildi. Amerikalı tarihçi Justin McCarthy, katliamda ölenlerin sayısının 35.000 olduğunu belirtir. Cuma gününden pazara kadar Yunan askerleri kadın, çocuk ve erkekleri katletti. Tripoliçe ve çevresinde toplam 32.000 kişi öldürüldü. En sonunda bir ulak geldi ve katliam durdu. 3 gün boyunca şehrin sakinleri bir vahşi çetenin kötülüğüne ve keyfine bırakıldı. Yaş ve cinsiyet ayrımı yapılmadı. Kadınlar ve çocuklar öldürülmeden önce işkencelere tabi tutuldu. Katliam o kadar büyüktü ki Kolokotronis kapıdan hisara kadar atının ayaklarının yere hiç dokunmadığını söyledi. Şehirdeki Yunan zaferinden sonra yol kenarları cesetlerle doldu. Kadınların ve çocukların bulunduğu Müslüman kitleleri yakınlardaki dağlarda sığır gibi doğrandı. Yunanlar tarafından kuşatılan Navarin kentinin Türk halkı açlık çekiyordu. Sonunda Türklerin güvenli bir şekilde Mısır'a gönderilmelerine karar verildi. 19 Ağustos 1821 günü kentin kapıları açılınca Yunanlar Türklerin üzerine hücum etti ve kaçabilen 162 kişi dışında yaklaşık 3000 nüfuslu kentin tüm halkı öldürüldü. 16 Ağustos 1866'da sadece bir gecede 30 bin olmak üzere devam eden süreçte 40 bin civarında Türk katledildi. 50 bin Türk Kandiye Kalesi'ne sığındı. 60 bin Türk ise Anadolu'ya iltica etti. 1897 yılında Girit'in Kandiye şehrinde Rum isyancılar tarafından saldırıya uğrayan 350 nüfuslu Etea köyünde ise tek bir Türk çocuğu dışında tüm köy halkı katledildi. Elveda Rumeli dizisi Balkanlardaki tüm bu katliamları en gerçekçi anlatan yapım. Kitap okumayanlar en azından dizi izleyip öğrenebilir. Dizide bu küçük çocuğun hikayesinden de esinlenilmiş.
4 Kasım 1944 tarihinde gerçekleşen tehcirde 212 köyde yaşayan 95 bin civarı Ahıska Türk'ü Gürcistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ne bağlı Meseti bölgesinden Orta Asya'ya sürgün edildi. Sığır vagonlarına doldurulan Ahıska Türklerinin çoğu Özbekistan'a gönderildi. Sınır dışı edilenlerin çoğu zorla çalıştırıldı. Rutin olarak haftada 7 gün, günde 11 ila 12 saat arasında çalışmaya zorlandılar. Yorgunluk ve donma ile karşı karşıya kalan Ahıska Türkleri iş kotalarını karşılayamadıkları takdirde günlük yiyeceklerini almaya hak kazanamıyordu. Sürgün ve sert koşullar en az 15 bin insanın ölümüne sebep oldu. Karabağ Savaşı sırasında 26 Şubat 1992 tarihinde Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesindeki Hocalı kasabasında Azeri siviller Ermenistan'a bağlı kuvvetler tarafından toplu şekilde öldürüldü. Azerbaycan'ın resmi açıklamasına göre saldırıda 106'sı kadın, 83'ü çocuk olmak üzere toplam 613 Azeri hayatını kaybetti. Cesetler üzerinde yapılan incelemelerde cesetlerin birçoğunun yakıldığı, gözlerinin oyulduğu, başlarının kesildiği görüldü. Hamile kadınlar ve çocukların da katliama maruz kaldığı tespit edildi. 20 Aralık 1963'ü 21 Aralık'a bağlayan gece Kıbrıs Rumlarının Kıbrıs Türklerine karşı başlattığı saldırılar ilerleyen yıllarda Kanlı Noel olarak anıldı. Akritas planı doğrultusunda gerçekleşen saldırıların hedefi Türklerin adadan silinmesiydi. Olaylarda 364 Kıbrıs Türk'ü öldü. 24 Aralık gecesi Rumlar Lefkoşa'nın Kumsal semtinde binbaşı Nihat İlhan'ın evine baskın düzenledi. Saldırganlar Nihat İlhan'ın 3 küçük oğlu Kutsi, Murat, Hakan ve eşi Mürüvvet'i saklandıkları banyoda küvetin içinde kurşun yağmuruna tutarak katletti. 1963 Kanlı Noel'inden 1974 Barış Harekatı'na kadar Türk yerleşim bölgelerine ve sivil silahsız halka yönelik Rum saldırıları devam etti. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türk ordusu 498 asker, Kıbrıs Türk tarafı ise 70'i mücahit 270 kişiyi kaybetti. Yüzlerce kişi ise hala kayıplar listesinde. Resmi verilere göre 1978'den bu yana 40 binden fazla insan hayatını kaybetti. Yüz binlerce kişi çatışmalardan dolayı evlerini terk etmek zorunda kaldı. Son yıllarda Uygur Türkleri de Çin'de sistematik olarak şiddet ve insan hakları ihlallerine uğruyor. Çin iddiaları reddetse de bölgeden gelen görüntüler toplama kamplarında tutulan Uygurların halini ortaya koyuyor. Kamplarda 1 milyondan fazla Uygur Türk'ünün zorla tutulduğu bildiriliyor.
2014 yılında Irak Türkmenleri IŞİD'in topraklarını ele geçirmesiyle katliam, sürgün ve cinsel köleliğe maruz kaldı. Haziran 2014'te IŞİD militanları Tel Afer'i ilk işgal ettiklerinde yaklaşık 700'ü erkek, 470'i kadın ve 130'u çocuk olmak üzere 1300 Iraklı Türkmeni esir aldı. Sadece 42'si geri dönebildi. 2017 yılında kaybolan Türkmen kadın, kız ve çocuk sayısı 1200'e kadar yükseldi. 2018'de 100 kişi daha kayboldu. 2017 yılında IŞİD'in Iraklı Türkmenlere uyguladığı zulüm Irak Parlamentosu tarafından resmen soykırım olarak tanındı. 2018 yılında ise Iraklı Türkmen kızların ve kadınların cinsel köleliğe maruz kalması Birleşmiş Milletler tarafından resmen tanındı. Talkan katliamı 8. yüzyılın başlarında Orta Asya'da bölgedeki Türk topluluklarının Müslümanlaştırılması süreci sırasında gerçekleşen bir askeri harekat ve kitlesel kıyım olayıydı. Olay Emeviler döneminde Horasan valisi Kuteybe bin Müslim komutasındaki Arap ordularının Talkan bölgesine düzenlediği sefer sırasında meydana geldi. Tarihi kaynaklara göre yaklaşık 40 bin Türk bu saldırı sonucu hayatını kaybetti. Yüzyıllar boyunca tüm bu insanların öldürülmesinin tek bir nedeni vardı: Türk olmak. Birleşmiş Milletler'e göre bir ulusal, etnik, ırksal veya dinsel grubu tamamen veya kısmen yok etme amacıyla işlenen eylemlerin tamamı soykırım olarak adlandırılır. Tüm bu resimlere bakınca geçmişte yaşanmış bu olaylar soykırım değilse ne? Yüz binlerce, milyonlarca kişi öldürüldü deyip geçiyoruz ama bunlar sadece rakam değildi. Yüz binlerce, milyonlarca acı, yüz binlerce, milyonlarca yaşamdı. Türk'ün hafızası var diye bir söz var. Ben şahsen buna inanmıyorum. Türkler maalesef defalarca kez soykırıma uğradı ancak sonra unuttu. Hakkını aramadı ve tam aksine soykırımla suçlandı. O yüzden